Aziz Hieronymus Çalışma Odasında Albrecht Dürer. on altıncı yüzyılda bir çalışma odasındayız. Solda üstü yuvarlak kemerli iki pencereden giren ışık odayı aydınlatıyor. Önde bir köpek ve iç mekanlarda görmeye alışık olmadığımız bir hayvan, aslan. Arkadaki masada ise dikkatle çalışmasına odaklanmış yaşlı bir adam görüyoruz. Öyle ki adamın yoğun konsantrasyonu tüm resme hakim. Ses çıkarıp ortamın sükunetini bozmak istemiyoruz. Resmin odak noktasındaki bu adam, beşinci yüzyılda yaşamış olan dört büyük Latin kilise babasından biri ve İncil'i Latince'ye çeviren Aziz Hieronymus. Dikkatli bakınca figürün başındaki haleyi fark ediyoruz ki bu da onun bir aziz olmasından ileri geliyor. Dürer, Hieronymus'u onun özelliklerini temsil eden tüm objelerle birlikte resmetmiş. Masanın sol köşesinde duran haç, Aziz'in inancını temsil ediyor. Hemen arkasında duvarda asılı duran kardinal şapkası, onun kiliseye olan hizmetini ifade ederken, solda pencerenin önündeki kafatası ölümlülüğü işaret ediyor. Aslan da Aziz Hieronymus betimlemelerinde sıklıkla yer alan bir hayvan. Hikayeye göre Hieronymus, Beytüllahim'de manastırda ders dinlerken birden içeri bir aslan girer. Herkes aslandan kaçarken Aziz kaçmaz, aslanla ilgilenir. Aslan onun yanına gelerek patisini gösterir. Patisine diken batmıştır. Hieronymus, aslanın ne kadar acı çektiğini görür, dikeni çıkarır, patisini bitkilerden hazırladığı bir sıvıyla temizler. Bu olaydan sonra aslan evcilleşir. Aziz Hieronymus ve diğer din adamlarıyla beraber yaşamaya başlar. Bu resimde de Aziz'in masasının dibinde uysal bir ev kedisi gibi resmedilmesinin arkasında işte bu hikaye yatar. Aziz Hieronymus Çalışma Odasında Albrecht Dürer'in en popüler gravürlerinden biridir. Resimdeki doku, ışık gölge kullanımı, eşyaların incelikle yapılmış çizimleri, baskı resimde yansıtılması oldukça zorlu detaylardır. Dürer'in çağdaşı Rotterdamlı Erasmus, sanatçının gravür kabiliyetini şöyle ifade eder. Kesinlikle her şeyi monokrom bir şekilde sadece siyah çizgilerle ifade edebilir. Işık, gölgeler, yansımalar, görünmeye başlayan veya uzaklaşan biçimler.